Vejeteryan Zombi'den herkese merhabalar arkadaşlar, ben Görkem ve bugün sizlerle The Walking Dead Survival Instinct serisine devam ediyoruz. Arkadaşlar şu anda Sedalia'nın girişindeyiz. Aslında buradan değil de, yani aslında buradan devam edecektik ama size söylemem gereken bir şey var. Arkadaşlar bazı mekanlara giderken 3 tane traveling method deniyor sanırım bunlara. Yani ulaşım metodu seçmeniz gerekiyor. Bir arka sokaklardan gitmek. İkincisini neydi ya? Üçüncüsü highway. İkinci street sokaklardan gitmek. Bunlar zaten şeylere göre sınıflandırılmış. Ne kadar fazla fuel harcarsa o kadar kötü yani. Ben ona göre seçtim yani. O yüzden ben şeyi seçtim. Neyi seçmiştim ya? Hatırlamıyorum arkadaşlar şu an ne seçtiğimi harbiden.
We're on foot from here. Ah, boy. Bet them psychos came here, too.
Zaten pek gereği yok söylememin.
Maybe. Town certainly
Yalnız bu arkadaş gidici ya. Değil mi?
the DMZ. If there's any gas,
Koluna falan bakarsanız. Bıçağımızı aldık. Şimdi biraz keşif yapacağız burada. Sedalia'da. Bence artık arkadaşlar grubumuza yeni bir yere katılması zamanı geldi. Çünkü zaten bu arkadaş gidici. Tek başımıza da tek tabanca buralarda pek bir şey yapamayacağımızı sanıyorum ben. Bir de arkadaşlar bir deneme daha yapmıştım. Deneme değil de yani. Oyun çökmüştü.
Huh. Power's
O yüzden buraları falan biliyorum. Direkt buraya yönelmemin sebebi yani burayı bilmem. Hemen bazı arkadaşlar çıkıp biliyorsun değil mi bu oyunu falan demesin böyle. Tamamen ilk defa oynuyorum yani. Sadece burayı daha önce yapmıştım. Tam burada kalmıştım. Burada oyun çökmüştü. İnşallah bu sefer çökmez. 1, 2, 3. Hop. Çökmedi, okey. Bir zombi var. Şuna execute yapacağız hemen. Ha tamam. Tamamdır. Zombi zombiyi mi yiyor şimdi burada? Nasıl bir iştir bu ya? Ses yapmayın abi lütfen. Buradan gidebiliyor muyuz?
Hey, come on up here and talk a minute. Use the ladder near the dumpster.
Şey mi konuşuyor ya? Bir dakika. Hayır, ilk baş burayı değil. İlk baş bir içeri bakalım. İçeride önemli malzemeler olabilir arkadaşlar. O yüzden buraya bakmam daha mantıklı gibi geliyor.
Lan hayır hayır öyle değil. Ha. Şu execute olayı biraz sıkıntılı. Şurada biri daha mı var? Evet. Direkt kafasına nişan almamız gerekiyor sanırım. O yüzden olmuyor. Burada geldiğimiz kapıları kapatmamız ölmemiz açısından iyi olur. Bildiğim kadar zombiler kapı açamıyor. Şu merdiveni kullanarak yukarı çıkacağız. Bakalım neler varmış. Bu kim abi?
Not settled.
Aa, yeni biriyle tanıştık. Jimmy Blake. Vay. Arkadaşlar demiştim ben zaten size şu anda.
Jimmy Blake, last station officer of the Sedalia SO.
Bu adam inşallah giderken bir ölmez. Bu adamı grubumuza katarız.
Good for you. Psychos all over this place, too.
Kendisi polis bu arada.
What?
Polis olması da bizim yararımıza.
Yeah, everywhere, man. Where have you been?
Silah kullanması falan iyi biliyorsa iyidir yani.
In the hills hunting. Didn't know nothing about 'em till they tore up our camp. Still don't.
Adam tek başına galiba burada.
Uh-huh. Let me bring you up to speed.
İyi, tamam.
More of them come every day. We help each other survive, or we don't. That's it. Normal rules suspended for the foreseeable future. That applies to good guys and to hunters. 10-4?
Yeah.
Siz iyi adamlar mısınız falan diyor işte adam böyle.
He's weak. Be careful about the gas station and the deputy in the cell block.
Sorguya çekti direkt bizi.
He's interesting.
Ne diyor?
I want to do one last radio check before bugging out, though.
Then do it.
The batteries went dead 2 days back. Can't find fresh ones. If you can, I'm happy to supply a little bird's eye coverage. I'm a hell of a shot.
Güç kaynağı batarya falan bulmanız lazım diyor.
I need gas, though.
I think it's long gone, but the kid would know better than me.
Ne için güç kaynağı bulacağız hala anlamış değilim. Find batteries for Black. Ha tamam. Adamın bataryaya ihtiyacı varmış arkadaşlar. Biz de onun için batarya bulacağız. Bunun için de polis istasyonunu araştırmamızı istiyor bizden. Yine tehlikeli işler peşindeyiz bu arada. Valla sorumuz ne olacak ben de bilmiyorum yani. Buraya gitmemizin başka bir yolu yok mu acaba? İlla şu merdivene inmek zorunda mıyız? Ha, Black. Jimmy Black. İsmi ne boksa. Galiba aşağı inmek zorundayız ya, aynen. İnelim o zaman, ne yapalım. Sike sike şu zombilerle karşılaşacağız yine yani, yapacak bir şey yok. Bakalım. Şöyle müzikler vermesin olmaz değil mi yani ya? Bu arada her yerde aynı zombi modellemesi kullanılması biraz sıkıcı bir durum gerçekten. Diyecektim. Buradan geçemiyoruz. What the fuck, nasıl geçeceğiz? Buradan geçmemiz gerekiyordu halbuki ya. O zaman şöyle yapacağız. Açacağız burayı.
Buradan çıkacağız o zaman, değil mi? Has siktir ya, of. Yine görmedim bunu. Heh. Vallahi. Büyük sıkıntı. Zombi arkadaşlar execute yaparken de diğerlerinin görmemesini istiyorum çünkü buradakilerin hepsi üstüme çullanırsa ağır boku yeriz. Evet. Lütfen görmeyin. Pist, hey mi? O ses ne lan? Sen kimsin lan?
What was that? Inside the...
Sen kimsin abi?
So what do you want? Huh? I ain't standing out here playing bait all day.
Arabanız var mı diyor.
You got a car? You need gas, right?
Gaza ihtiyacınız var mı falan diyor.
Get gas. I'm Warren.
Daryl, it's a truck.
Ne yapıyorsun burada diyoruz.
The Eaters happened. Me and my dad holed up here with Uncle Lester. The town held them off okay, until we lost all the cops. All but Blake.
Uncle Lester? Lucky Les?
Chance Lester falan diyor.
Yeah, the same. He and Dad went out to see who was left.
Bunun amcası varmış Lester diye.
I don't think they're coming back.
Daha geri dönmemiş
Uncle Lester has the key to the generator cage.
That's how we get the gas pumps running again.
falan diyor.
Right. You get the keys and crank the Jenny. I use my codes to turn on the pumps, and we get out of here. Win-win.
Yani adam bize ona adam bize gaz verecek, biz de onun amcasını mı araştıracağız?
You're coming with me now?
Öyle bir şey sanırım. Neymiş? Get gas your for we. Anlamadım olayı, bir saniye. Bizi police station burası mı? Yes, burası. Buraya girmemiz gerekiyor. Şu iki zombi arkadaşı halledersek buraya girebileceğiz rahatlıkla. Hayır, görme. Gördü, tamam, gel artık. Gel artık, yapacak bir şey yok. Vur aynen. Buna da execute yaparsam çok güzel olacak. Ve evet, tamamdır. Şu ilk baş police station'a girelim. İnşallah doğru yerdeyiz, değil mi? Police station burası yani. Diyecektim. Değil. Boşuna mı girdik şimdi buraya? Bu mudur abi? Allah Allah. O zaman pusulanın gösterdiği yere doğru gidelim arkadaşlar. Pusulanın gösterdiği hep yerler de hep boklu yerler ya. Baksana abi, zombiler falan böyle. Pink atıyor burada. Hem de 3 tane buradan var şerefsizler. O yüzden şöyle. Yok, buraları siktir boktan yerler diyecektim. A Police Department Station. Her ne boksa o değil mi burası? Sen beni nereden gördün ya? Hay amına kodumun çocuğu. Hayır lan, hayır amına. Hayır. Ondan bunu adamı vurursak direkt bizi sikerler burada yani diğer zombiler. Sese gelecekleri için. Panik yaptım bu arada ya vallahi.
Büyük sıkıntı olur çünkü sniper'la ateş etmek burada bunlara. İpten harita oradan geliyorlar vallahi 3 kişi. Teker teker ben bunların hepsini öldürsem mi acaba diyecektim. Yemez. Vallahi yemez. Aa, olmaz. Bu gördü bizi, gel. Sen gel, tek başına gel ama. Tek gelirsen sıkıntı olmaz. Ah çok güzel. Böyle. Böyle indiriyoruz, aynen çok güzel. Arkamıza da bakıyoruz tabi bu sırada. Oh, bunları. Sen gel bari ya. Şşt, gel bakalım. Tek sen gel, bu ipneler gelmesin. Ah o da geliyor, yapma ya. Tamam sen öldün. Sen gel şimdi. Abi aksiyon müziği verme arkadan ya. Üf. Ya sen ödüm bokuma karışıyor. Öl lan artık sen de göt. Şimdi sen gel. Gel bakalım koç. Gel gel, koşa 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 gel. Hoppa. Çok yakışıklıymışsın vallahi billahi. Geber. Evet, bunları temizledik. Tamamız. Silah değiştirme abi. Silah değiştirme. Ya hayır be, onu yapmak istemiyorum ben. Manyak mısın abi ha? Şu ittirme olayı çok sıkıcı ya. Execute yapacağım, adamı ittiriyor mal mal. Ha tamamdır, bu kadar. Aa büyük sıkıntı burası. Burası büyük sıkıntı aynen. Çok zombi var ya. Vallahi çok zombi var. Olmaz yani. Hem de üçü buradan gördü. Hüh amına koyayım. Üçü buradan gördü hayvanlar ya. Ödüm bokuma karıştı abi, dur ya. Vallahi üçü buradan geliyor. Yapma, bu kadar olmaz ki abi. Oho bu nedir abi ya. Dur. Çekerim emaneti, sikerim adalet yaparım ya. Ne yapalım artık. Diyecektim. Tek bu ibine geliyor. Bunların hepsini ben sniper'la burada alamam abi. Çok az mermim kalmış çünkü. Stealth bir şekilde almaya çalışacağım. Sike sike artık yapacak bir şey yok. Yani. Sen gel. Tek sen gel, arkadakiler gelmesin, belanı sikerim. Tamam mı? Ha adam ol böyle. Vur. Bu çekişle biraz yavaş vuruyorlar ama güzel vuruyor abi. Çekişle şu iki iple sevişiyor galiba burada. Ayrılmadılar pezemekler.
Bakalım dur. Aynen sevişiyorlar bunlar ya vallahi. Burada toplamda 4 tane zombi var. 4 tane aynı anda gelirse ve belamız gelir. Şu ikisini alamam öyle tek başına almaları lazım. Olmaz böyle ya. Abi siz sevişiyor musunuz yoksa bug'a mı girdiniz abi? Bu nedir ya? Rezalet. Zombi pornosu. Abi bu nedir? Çok ayıp. Hiç yakışmadı sana. Ananı sikeyim senin ben. Gelme. Veya tek sen gel aynen. O ipne bug'a kalmış orada, sen gel. Gel bakalım yakışıklı çocuk. Gel. Gel. Hop tamamdır. Şimdi bu pezevenki arkadan alırsam çok güzel olur abi. Evet. Ya execute yapacaksın amına kodumun ya. Gerizekalı bu oyun, harbi gerizekalı. Al, hep ikisi de geliyor. Al şimdi yarrağı yedik al. Geber. Amına koruma yavşak. Siktir git lan. Aksiyon müziği verme arkadan, zaten götüm uçmuş atıyor öleceğim diye. Of vallahi ya geberiyorduk az daha. Oğlum ben iki kişi gelmeyin lan. Yavşaklar. Anam bacı sövdü diye görkem sonra kızıyorsunuz bana. Ha tek sen gel, adamsın. Adamsın pampa, aynen böyle. Gel. Hadi amına kodumunu gel. Tipini siktim yine. Şimdi tek seni alabilirim değil mi? Gel lan. Şş, ananı sikeyim senin. Ta oradan beni gördün mü orospu çocuğu? Allah belanı versin. Abi. Gel lan yavşak. Çabuk çabuk hadi hadi abi, çabuk çabuk hadi. Şu pezevenk gelmeden gelmeden hayır. Of yes be, budur. Budur abi budur. Yalnız var ya, ben bunların hepsini öldüre öldüre geçersem bu bölüm bitmez. Değil mi? Vallahi bitmez. Ama bunları öldürmem de garanti yani. Güzel oluyor. Beni öldüremiyorlar sonra. Şu ipneyi de hemen execute yapacağım. Adamsın pampa, gel. Gel pezevenk. Al ağzına. Al. Adamsın pampa. Siktik ortalığı yani. Vallahi ağır siktim ya. Zombi kalmadı piyasada. Of. Bu ibnenin evladı burada bir boklar çeviriyor. Execute. Arabayı bulduk bu arada. Ne yapacağız buna şimdi? İttireceğiz mi? Ah, ittir. Hadi, ah, hadi. İttirdim tamam. Burada ağır katliam yapmışlar bu arada. Şimdi buradan nereye gösteriyorsun ya?
Hope you still got that Jenny key on you, Les.
Ananız. Geber lan yavşak. Ben lavuğu görmedim ya lan burada. Vay amına koyayım.
Geber lan artık, yeter. Anahtarı verdin mi Pampa? Ver. Jeneratörün anahtarlarını aldım, sağ ol kardeşim.
That's it. Big thanks.
Aa siktir. Ben kaçar Pampa. Pampa ben kaçar Pampa. Bay bay. Sikerler, kaç. Kaç amına koyayım, kaç. Fuck you man. Ne yaptınız burada abi? Ananı sikeyim. Abi. Kesin öleceğim kesin. Ananı sikeyim, kesin öleceğim. Dur. Dur, Allah'ını seviyorsan dur Pampa. Ananı sikeyim senin. Siktir git buradan. Yardır, koşamıyor musun amına koyayım? Dur. Bir dakika dur. Kardiyo şeyi vardı. Onu nasıl açacağız? Of, göte geldik yine ya. Vallahi göte geldik. Keyboard, mouse, configure bilmem nesi. Show interact, attack, iron sight, flashlight. Flashlight varmış amına ya. Vay amına koyayım. Inventory. Inventory aç. Aç abi. Hah. Sports drinklerden bir tane kullanalım çünkü koşmamız lazım burada. Yoksa göte geliriz. Equip. Kullanır mısın abi şunu? Niye? Hah. İç. Abim. Hah. Adamsın abi. Adamsın Pampa. Koş. Koş. Sülaleni sikim koş. Abi ağır sövdüm yalnız. Vallahi çok tırsınca niye böyle oluyorsa. Hemen de yoruluyorum be vallahi. Get gas. Your vehicles. Şu herifin işini de abi, bu adamın işini nasıl yapacağız ya? Polis departmanına girilmiyor. Ne sikim Sonic bir iştir bu. Look it diyor bak. Hay kodumun çocuğu. Zombiler tecavüz edecek bana burada.
No, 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 don't use that key yet. Come here first.
Open. Bu ne? Hah, buraya mı kullanacağız? Activate generator. İşte bunun sayesinde bana pompa basabilir. Abi çok yanlış bir kelime oldu. Bir dakika dur. Ne oluyor la? İndir la. Ha. Arkadan gelme pampa, sikerim belanı. Ha. Gel. Evet. Budur. Nereye gelmemi bekliyorsun abi sen benim? Bir dakika. The fuck. Abi nereye gösteriyorsun? Lanet olsun ya. Taşak geçiyor resmen. Geber lan sen de, yeter.
Allah Allah. Nereden abi? Pusula da göte geldi, bir dakika dur ya. Hah, açıldı kapı, dur tamam. Hay ananız. Of, iyi vurdun abi, iyi vurdun, dur dur. İyi vurdu vallahi, iyi vurdu, dur. Hah. Hayır, arkadan ananı. Of, dur dur, hayır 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 hayır. Hayır, öldürecek piç. Hayır. Gırtlağını sikeyim, al. Çok vakit kaybettim. Nereye gideceğim amına koyayım ya. Of. Geberdi mi bu çocuk şimdi, ne oldu? Ölmüş. Hay AQ ya. Hah. Sonunda. Hadi abi hadi, Allah aşkına hadi, sikecekler belamızı hadi. Yeah, budur. Şimdi nereye? Ya amına koyayım, öleceğiz ya. Kaç şuradan. Abi nereye? Allah aşkına bir dakika dur ya. Beyler niye göte geldik bu kadar? Oynamasını mı unuttum ben acaba? Unuttum diye öğrenemedim daha doğrusu. Şimdi kesin öleceğiz, bir dakika dur. Ah, son anda. Glass ne işe yarıyormuş bu, bir dakika dur. Distraction. Anladım. Sports drink. Equip. Amına koyayım, öleceğiz. Vallahi öleceğim, dur. Allah'ım öleceğim, dur. Öldüm abi, dur. Niye göte geldim acaba ya? Orada fazla bekledim, oyalandım aynen. O direkt gaz pompasını ananı sikeyim. Gel öldürün, tamam, kaçacak bir şey yok. Abi sike sike öleceğiz artık yani, yapacak bir şey yok. Öldürün abi, al. Çünkü orada yanlış yaptım. Bu oyunda bir yanlış 3 doğru sikeltiyor yani, o kadar. Öldürsünler de. Spor sinikleri boşu boşuna içtim valla, mal gibi. Gebertin gebertin ha, aferin. Beklememesi lazımdı o kadar çünkü yani. Yanlış yaptık, olmadı. Ben adamın kendi dolduracağını sandım. Adam ölmüş çünkü orada, ben anlamadım yani. Daha dikkatli oynamam lazım ya valla. Of, oyun ne güzel kastı be. Vay be.
Amına koyayım senin, kim vuruyor? Ya oğlum bırak amına koyayım, manyak mısın? Çek şureni. Suçları karıştırdım, fuck you. Mübarek nereye gideceğim ama şimdi ben işte, söylesene be. Return to your vehicle. Vehicle neredeydi? Buradaydı. Vallahi gidiyorum, dur. Ananı pampa, dur dur. Pampa niye gidemiyorum? Ananı sikeyim, neredeydi? Ya bırak ya, of. Ya abi ya, öf. Sok lan, sok, gırtlağına sok işte. Ah. Öleceğim öleceğim, kesin öleceğim, dur. Öleceğim ki belli zaten. Vallahi ya, öf abi. Niye bu kadar kötü oynuyorum ya? Bunların hepsini teker teker öldürmeye gücüm yetecek mi acaba? Yetmeyecek, ben de biliyorum abi. Tamam gebertin madem, boşuna uğraşmadım ya. Öldür abi, öldür. Return to your vehicle diyor abi direkt. Direkt arabaya dön diyor da arabanın nerede olduğunu unuttum ben şimdi. Biliyorum şu an deli oldunuz yani, bu bölüm yapamıyorum ama. Yavaş yavaş öğreniyoruz arkadaşlar yani, kusura bakmayın. Of, ben de kafayı yedim burada şimdi ya. Siz nasıl izlerken bile ya oynarken bile bu kadar sıkıldıysam ben. Bir dakika, şimdi oyun böyle sikici sikim sonik bir şekilde kasıyor. Konuşamadım yine. Bir dakika, şuradan bir tane ipne geliyor. Dur. Bak geliyor, oç geliyor, ananı sikeyim. Ah kaç. Kaç pampa. Kaç ama nereye ya amına. Ha orada. Tamam tamam. Bırakın beni. Hayır, beni bırakın abi. Bana karışmayın. Of be, vallahi iyi kurtuldum ya. Sikerler abi. Şimdi ne yapacağım burada ben? Bir dakika dur. Aşağı düşme de. Oradan nasıl gideceğim oraya şimdi ben? Diyorsun da nasıl gideceğiz abi oraya? Ha nasıl? Aa siktir. Ananı sikeyim, düşme işte ya abi ya. Abi ya of. Beyler nasıl olacak, yapamıyorum ya. Niye böyle ya? Of. Dur abi, yapacağım yapacağım. Vallahi yapacağım. Dur, bu sefer yapacağım. Bu sefer yapacağım, dur. Olayı öğrendim çünkü tren üstüne çıkacakmışız.
Ah, bırak. Bırak. Bırak, doldurmam lazım. Şimdi yardır. Şimdi yardır. Şimdi yardır. Yardır pampa. Bırak lan beni yavşak. Koş amına kodumunu. Buradan nereye gideceğim ama işte söylesene be mübarek ya. Nereye gideceğim ya? Mekan burada. Ben bu ipneleri öldüre öldüre gidemem ki buraya şimdi. El kol yapıyorum, nasıl öldüreceğim abi ben bunların hepsini be. Hayatta gidemem ben oraya şimdi buradan. Dur, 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 bekle. Ya da sen de gel. Bunların üstünden atlayarak gidebilir miyim acaba? Olabilir mi ki öyle? Olmaz bence ya. Çok fazla zombi var abi. Olmaz ya. Vallahi olmaz ya. Çok sikim sonic mermim kalmış. Çok acayip az ya. Olmaz abi. Glass bottle'lar da işe yaramaz için burada adamlar bizi görmüş yani, böyle sikeltecekler ya, başka şey yok. Bir dakika. Glass şey. Sports drink equip. Yardır. Allah'ına kadar yardır abi. Yardır. Yardır mübarek.
What you think I'm doing, Jim?
Hadi. Ah, hadi son anda.
Let's start the damn truck.
Of. Abi. Acayip zordu. Abi ne kadar zordu bu bölüm ya. Vallahi zordu ya. Camp screen. Falan filan diyor. Evet arkadaşlar, bu bölümde sonuna gelmiş olduk. Benim bu iğrenç faillerime rağmen hala beni izliyorsunuz. Siz de bir vejetaryen zombisiniz demektir artık. Yani budur. Arkadaşlar bütün bölümlerde artık böyle oynamayacağım tabii ki yani. Daha oyuna yeni alışıyorum. Ve böyle bir ortama ilk defa girdik yani bu oyunda. O yüzden bu kadar bocaladım ben. İşte bir sonraki bölümde falan böyle olmaz yani, merak etmeyin. Zaten kendimi geliştiririm ben biraz. Siz yokken oynayıp. Siz yokken de video çekmiyorken oynayıp. Saçmalamaya gerek yok daha fazla. İşte ne diyeyim artık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.